Abi. Abi ne oldu sana? Allah'ım bu ne hal abi?
Bizi kandırdılar Melike. Hem de fena aldattılar. Sara. Sara.
Abi dur. Dur sükûnet. Dur. Doktor! Doktor yok mu aranızda, yardım edin. Ne olur biri yardım etsin.
Kardeşim, ona sakın itimat etme asla. Sara Hiram denen bir tetikçiye vurdurttu beni.
Abi dur. Doktor yok mu dedim size? Lütfen biri yardım etsin. Ömer. Ömer yardım et, abim ölüyor.
Tamam. Tamam, sakin ol. Halledeceğiz.
Sara, babamızın ölümü ardından bizi yalanlarla büyütmüş kardeşim. Ona asla inanma. Babamızı Abdülhamid öldürmemiş. Bir başkası öldürmüş.
Sus. Sus abi dur.
Barus. Barus diye biri. Babamızın katili.
Hadi yardım edin hadi.
Hadi davran ağalar.
Dikkat edin.
Bu benim son yazımdır kardeşim.
Abi.
Kağıda dökmek de sana nasipmiş. Bu son kelamımdır. Bir yalanın peşinde bütün hayatımı ziyan ettim. Pişmanım. Bir yalan koca hayatı hakikatleriyle gölgeliyor. Lakin çok şükür ömrüm hakikatin ışığıyla sönüyor. Abdülhamid benim babamın katili değil. Hatta onun birinin canına kıydığına hiç şahit olmuş da değilim. Ona Kızıl Sultan diyenlerin hizmetine hayatımı vakfettiğim için çok pişmanım. Abdülhamid'den af diliyorum. Hürriyet diyenler beni kandırdı kardeşim. Elime hürriyeti sıkıştırdı. Vatanımı, dinimi, imanımı sattım onlara. Sakın ola sen aldanma onlara kardeşim. Güneşin sahibine arkamızı döndüğümüz an ebedi bir karanlığın esaretine düştük demektir. Onlara aldanma kardeşim. Ben Samir, kandırılmış bir muharrir.
Abi. Abi. Abi.
Ho!
Abi. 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 Abi.